Bugün 31 Mart 2020. Yani en son yapılan işte belediye seçimlerinin üzerinden tam bir yıl geçti. Bu vesileyle hem şeffaflık noktasında hem de işte ben daha önceki seçim çalışmalarımda da hep söylemiştim. Demiştim ki yani bizim yaptığımız işleri vatandaşımız bilsin. Hatta ve hatta biz yaptığımız işleri vatandaşlarımızla birlikte yapacağız demiştik. O yüzden de zaman zaman yine sosyal medya üzerinden olsun, yine sağ olun sizler vasıtasıyla vatandaşımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ama bugünün ayrı bir önemi var. Bugünün ayrı bir önemi olmasının sebebi de seçimden sonraki ilk birinci yılı geride bırakmış olmamızın şeyi var. Bir yılı bırakmış olmamızın bir ehemmiyeti var, bir önemi var. O yüzden de ayrı bir önem katıyor. Bir manada böyle. Ben tekrardan hepinize hoş geldin diliyorum. Gelmiş olmanız bizi sevindirdi, bizi mutlu etti. Sizlerin de bu çalışmanız da bizi mutlu ediyor. Sizlerle beraber yönetmek, yani en azından sizlerden aldığımız bilgileri ya da vatandaşın düşüncelerini, duygularını işte sizden beslenip sonra bunu sahaya yansıtıyor olmamız bizi bir nebze daha başarılı kılıyor. Yani idarecileri de başarılı kılar diye düşünüyorum ben. Çünkü tamam bizler sahadayız. Elimden geldiği kadar ben vatandaşın içerisindeyim. Birlikte beraberiz. Zaman zaman onları dinliyoruz. İşte taleplerini alıyoruz ama şöyle de bir gerçeklik var ki Anadolu'da olmuş olmamızın sebebiyle vatandaş zaman zaman idarecilere böyle çok rahat açılamıyor. Değil mi? Yani o açılamadığı için de işte belki basın yayın organlarına açılabiliyor, işte radyolara açılabiliyor. Ya da işte vatandaş kendi aralarındaki sohbetlerde, muhabbetlerde biraz daha böyle kendini özgür hissediyor ve bir şeyleri yansıtıyor. Bu yansıttığı şeyleri de siz haberleştirip ortaya koyduğunuz zaman idareciler de eğer akıllıysa oradan beslenirse işte vatandaşın beklentileri noktasında işte sizin yapmış olduğunuz haberlerin altındaki yorumlardan veyahut da düşüncelerden ya da sizin haberlerinizden ne yapabilir? Biraz daha böyle vatandaşın beklentilerine, ihtiyaçlarına karşılık verebilir. O açıdan da sizlerin burada olması, sizlerle beraber bazı şeyleri yürütüyor olmamız bizi mutlu ediyor. Bizi sevindiriyor. O yüzden ben bir kez daha hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden beslendiğimizi bilmenizi isteriz. Yani en azından vatandaşın işte ruhuna, işte kimyasına dokunabilmek adına sizleri de bir nebze bir şey olarak görüyoruz, etkili bir rol olarak görüyoruz. Tabii ki bir yıl geçmiş olması Sorgun Belediyesi açısından ve bizler açısından önemli. Bugün de arkadaşlarımız bize bir sürpriz yapmışlardı. Bir pasta getirmişler. Kim yaptı bilmiyorum ama çalışma arkadaşlarımız bir yılın geçmesi nedeniyle o da bizi mutlu etti. Öbür taraftan da baktığınız zaman zaman çok çabuk geçiyor. Yani şimdi ben hatırlıyorum seçim çalışmalarını, işte gezileri hatırlıyorum, gittiğim yerleri hatırlıyorum, söylediklerimi hatırlıyorum. Hepsi daha dün gibi ama geriye dönüp baktığınız zaman koskoca bir yıl geçmiş. Değil mi? Bitmiş yani. Ve önümüzdeki yıllar da bu kadar hızlı geçecek. Çünkü zaman her zaman hızlı akıyor. Daha hızlı bitecek belki. Bizim şansımız Sorgun Belediyesi olarak şöyle bir avantajımız var. Bizler yapacağımız işleri programlayarak hareket ediyoruz. Yani işte Sorgun Belediyesi'ne belediye başkanı olduğumuz gün 2019 yılında ne yapacağımızı biliyorduk. Kafamızda bir projemiz vardı. Aklımızda çizdiğimiz bir yol haritası vardı. Hemen hemen bu yol haritasını gerçekleştirdik. Allah'a hamdolsun. Herhangi bir sekteye, arızaya uğramadık. Şimdi 2020 yılı içerisinde ne yapacağımız da belli. Hatta ve hatta 2021-2022'de ne yapacaklarımız da belli. Böyle olması bize birazcık böyle hareket imkanı sağlayabiliyor. Hazırlığımızı daha önceden yapabiliyoruz. Hazırlığımızı daha önceden yaptığımız için de daha hızlı ve daha akılcı çözümler üretebiliyoruz. Bu bizim şansımız. Bir diğer şansımız, Sorgun Belediyesi artık şeffaf bir belediye. İşte biraz önce sizlerle beraber sizlerin öneminden bahsederken bir yandan da şimdiye kadar yapmış olduğumuz bütün meclis toplantılarını biz canlı yayından yayınladık. Ve vatandaş Sorgun Belediyesi'nin ne yaptığını, hangi konuya nasıl yaklaştığını, nasıl tavır sergilediğini anladı. Bu canlı yayın olması, biraz da vatandaşla iç içe olmuş olmamız, aslında Sorgun Belediyesi'nin mevzulara yaklaşım tarzını vatandaşa da bir nebze olsun göstermiş oldu ve birbirlerini kabullenen bir belediye anlayışı ortaya dökülmüş oldu. Zaman zaman bizim yaptığımız işte işlerde kabullenmek veyahut da işte bunu olduğu gibi kabul etmek ya da bu bir kuraldır deyip kurala uyayım düşüncesiyle hareket etmeyen insanlar olduğu gibi büyük bir bölümü de almış olduğumuz kurallara işte bu bir kuraldır. Sorgun Belediyesi'nin uyguladığı bir kuraldır ve vatandaşın sağlığı içindir, daha iyi yaşaması içindir, rahatlığı içindir, ferahı içindir düşüncesiyle hareket etti. Bu da Sorgun Belediyesi'nin ikinci bir şansı. Belki de Sorgun özelinde diğer işte il ve ilçeler noktasında da böyle bir artımız var. Yani vatandaş biraz daha böyle şey yapabiliyor, kabullenebiliyor ve mevzuyu daha rahat anlayabiliyor. Daha da şey yapmış oluyor. Yani destek olmuş oluyor Sorgun Belediyesi'ne. Biz geriye dönüp baktığımız zaman Sorgun Belediyesi olarak bir yılda ne yaptık? Aslında bugünkü toplantının maksadı bu, amacı bu. Sorgun Belediyesi bir yılda ne yaptı? Bir defa Sorgun Belediyesi son bir yıl içerisinde askere giden her yavrusuna asker harçlığı verip öyle gönderdi. Sorgun Belediyesi son bir yılda üniversiteyi yeni kazanmış bütün öğrencilerine yol harçlığı verdi, öyle gönderdi. Onların boynunu bükük bırakmadı. Sorgun Belediyesi son bir yıldır evde yalnız başına yaşayan ya da karı koca olan, belli bir yaşın üzerinde bulunan, fiziken de yemek yapabilme yetisini kaybetmiş olan, ekonomik durumunu hiç sorgulamadan yaklaşık 136 tane yaşlımıza her gün yemek götürdü. Sorgun Belediyesi yaklaşık 600 tane ilkokul ve lise öğrencisi olmak üzere senenin başında kırtasiye masraflarını belediye olarak Sorgun Belediyesi karşıladı. Sorgun Belediyesi son bir yılda yaklaşık 2000 tane gıda paketi dağıttı. Ve bu gıda paketini dağıtırken de hane hane gidilerek dağıtıldı. Yani toplu bir merkezden değil, bir elin verdiğini diğer el görmesin mantığıyla evlerine götürerek dağıttı. Sorgun Belediyesi yaklaşık 10 dönümlük bir alanı son bir yıl içerisinde yeşillendirdi. Fidan dikti. Ve bu fidanı dikerken şöyle bir kampanya yapıp vatandaşın da buna katılımını sağladı.
İşte evlenen her çift, ahirete intikal eden her birey, yeni doğan her bebeğin bir dikili ağacı olsun diye kampanya başlattı. Ve ben orada gördüm ki yaşlı teyzelerimiz, amcalarımız geldi. İşte bu benim oğlum için, bu benim kızım için, bu benim gelinim için diye onlarca fidan dikti. Sorgun Belediyesi son bir yıl içerisinde yaklaşık 500 metre uzunluğunda bir derenin ıslahını yaptı. Ve orası adeta bir bataklık gibiydi. Ve bu bataklık havasından burayı kurtardı ve şu anda orası işte çok yeşil bir alan haline dönüşmek üzere. Sorgun Belediyesi yine aynı derenin üzerine iki mahalleyi birbirine bağlayan, yıllardır talep edilip de bir türlü bu talebe karşılık verilmemiş olan bir köprüyü çok kısa bir sürede hayata geçirdi. Sorgun Belediyesi belki de çok önemli işlerden bir tanesi Cumhuriyet Caddesi ve Atatürk Bulvarı'ndaki asbest boruların tamamını değiştirdi. Yaklaşık 40 yıllık asbest boru olan, insanların kanser olmasına çok büyük etki yapan, onların kanser olmasını hızlandıran içme suyu borularını değiştirdi. Sorgun Belediyesi yine aynı cadde üzerindeki yağmur suyu drenaj hatlarını yeniledi ve güçlendirdi. Sorgun Belediyesi yine Atatürk Bulvarı ve Cumhuriyet Caddesi üzerinde bulunan kanalizasyonla ilgili sıkıntıları giderdi. Yani Sorgun Belediyesi buradaki kendi üzerine düşen bütün altyapı işlerini son bir yıl içerisinde yaptı. Kendisi yaptığı gibi Sürmeli Gaz'a, TEDAŞ'a ve PTT'ye yapması gereken altyapı çalışmalarını yaptırdı. Sorgun Belediyesi bu iki cadde üzerindeki kaldırımların tamamını yeniledi. Yeniden kaldırım yapıldı. Aydınlatmasını yeniledi. Tamamen yeniden yaptı. Ve bu proje, tabi bazen projeler anlatılırken çok basitmiş gibi gelir ama basit olmayan ve hakikaten de insanların, işte belediyelerin başlayıp uzun yıllar bitiremediği altyapı çalışmasını, hele hele ana cadde üzerindeki bir çalışmayı çok kısa süre içerisinde bitirip asfalt çalışmasına başladı. Ve şimdi de yaklaşık yapacağımız asfaltın %25'lik kısmını yapmış olmaktayız. Yani bitirdik. Asfaltı da dökmeye başladık. Önümüzdeki haftadan itibaren de kalan kısmını yapıp bu caddelerin tamamını asfaltlamayı planlıyoruz. Allah nasip kısmet ederse Ramazan başlamadan önce bu işler de bitmiş olacak. Sorgun Belediyesi Bir yandan şehirleşmeyle ilgili bu tür şeyler yaparken her şehrin bir kimliği olan meydanı için, bir meydan olması için harekete geçti ve Sorgun Belediyesi eski belediye meydanı dediğimiz, eski belediye binası dediğimiz yerlerdeki ucube binaları ortadan kaldırdı. Meydanın kendisini hazırladı ve şu anda önümüzdeki günlerde yine 2023 yılı içerisinde bu meydanı da vatandaşın kullanımına açacak. Bununla ilgili projeler de bitmiş vaziyette. Bir meydan yapmak ya da bir cadde yapmak sadece oradaki kaldırımları değiştirmenizde olmuyor. Dolayısıyla Sorgun Belediyesi şu anda meydan üzerindeki binaların cephe çalışmasını yaptırıyor. Cepheleri güzelleştiriyor ki meydanda güzel olsun. Şu anda halihazırda devam ediyor. Sorgun Belediyesi yaklaşık 45 yıl önce maden patlamasında hayatını kaybeden vatandaşlarını 45 yıl sonra hatırladı ve onlar için bir anıt yaptırdı. Ve hepsinin ismini yine o anıtın üzerine yazmak üzereyiz şu anda. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Anıtı yerine yerleştirdik. Yine Sorgun Belediyesi geçmişten bugüne kadar şehit olan bütün vatandaşlarımızı hatırlatabilecek, onların isimlerini en azından bir yerde zikretmek üzere vatandaşın da gelip görebileceği Salih Paşa Camisi'nin karşısına şehitler anıtını bitirmek üzere, yapmak üzere. Yine Sorgun Belediyesi ana yol üzerinden geçen herkese burasının Sorgun Belediyesi olduğunu hatırlatacak ve geçen insanların hafızalarında da bir yer tutacak işte bir tuğra dediğimiz Osmanlı tuğrası, Selçuklu tuğrasını ana yol üzerine yerleştirdi ve buradan geçenler için Sorgun Belediyesi hafızalarda bir yer tutmasını sağladı. Yine Sorgun Belediyesi çarşı içerisindeki göbeklerin düzenlemesini yaparak orada görseller oluşturarak biraz daha Sorgun'u yavaş yavaş şehirleştirmeye doğru giden adımların temelini atmış oldu. Biz bütün bunları yaparken aslında daha önceden planladığımız gibi ve seçimde de vatandaşlarımıza söylediğimiz gibi, söz verdiğimiz gibi 3 yıl içerisinde Sorgun'u modern bir şehir havasına sokacağız vaadimizi yerine getirebilmek adına Bütün bu işlemleri bir yıl içerisinde yaptık. Yine 3 yıl içerisinde, önümüzdeki 2 yıl içerisinde yapacağımız yine ana caddeler üzerinde, şehir merkezinde yapacağımız çalışmalar olacak. Ve Sorgun hakikaten 3. yılın sonunda çok modern bir şehir olacak. Bizim bütün çabamız, bütün uğraşımız, bütün hedefimiz bunun üzerine. Ama belediyeler ya da belediye başkanlığı yapmak, her zaman söylediğim gibi sadece şehri ya da ilçenin şehirleşmesine yönelik işte yol yapmak, kaldırım yapmak, altyapı yapmaktan ibaret değil bana göre. Aynı zamanda sözümün başında özellikle oradan başladığım sosyal belediyecilik anlayışını benimseyip yaraları sarabilen bir belediyecilik anlayışıyla hareket etmeye çalışıyor. Ve şimdiye kadar yapmış olduğumuz işlerde sosyal belediyecilik, şeffaflık, adalet, yerinde ulaşım. Çok önemsediğim yerinde ulaşım. Yani insanların evinde onlara ulaşan bir belediye anlayışıyla hareket ediyor. Şimdiye kadarki yapmış olduğumuz çalışmaların tamamında öncelikle vatandaşımızın evlerinde onlara ulaşıp onların ihtiyaçlarını önceden tespit edip onları istemeden yerine getirebilmenin çabası içerisinde olduk. Bu yüzdendir ki yaklaşık 3 tane mahallemizde kent bilgi sistemini hayata geçirdik, bitmek üzere ve diğer mahallelerde de önümüzdeki yıllarda bu kent bilgi sistemi ile ilgili çalışmalarımız devam edecek. Bunu hayata geçireceğiz. Kent bilgi sistemi sayesinde vatandaşımız artık belediyeye ulaşmadan ya da belediyeye işte görüşmeden onun ihtiyacı burada tespit edilecek. Gıda ise gıda, kırtasiye ise kırtasiye ya da okuyan bir öğrencisi varsa okuyan öğrencisinin ihtiyaçları Sorgun Belediyesi tarafından götürülecek, gönderilecek. Bizim hedefimiz, uğraşımız, amacımız bir tanesi de bu. Yani vatandaşa boyun eğdirmeden, onları ezmeden, ezilmelerine müsaade etmeden onlara ulaşıp onların ihtiyaçlarını ve yaralarını sarmak üzere bir çalışma yapıyoruz. Bir yandan da belediyeciliği oluşturan sac ayaklarından bir tanesi de bana göre istihdama yönelik yapılacak yatırımlar. Türkiye'nin büyük bir çoğunluğunda, il ve ilçelerde dahil olmak üzere hemen hemen tamamında işsizlikle ilgili çok ciddi problemler var. Bu problemleri belediyeler aracılığıyla da bir nebze olsun azaltmak gerek düşüncesindeyim. Bu yüzdendir ki yapmış olduğumuz çalışmalarda istihdama yönelik yapacağımız çalışmalar İstihdamı güçlendiren, kuvvetlendiren, istihdam yaratabilecek, işsizlere iş imkanı sunabilecek yeni yatırımların önünü açmak için uğraşlarımızdan bir tanesi de budur. Bunun içindir ki şu anda Sorgun Belediyesi ilk birinci yılında 40 dönümlük bir sera inşaatının başlamasına vesile oldu. Burada ortaktır Sorgun Belediyesi ve burada yaklaşık şu anda 40 kişiye ekmek vermektedir yaklaşık bir yıldır. Ve bura bittikten sonra <clears throat> bayanlarla birlikte daimi çalışan yaklaşık 50-55 kişilik bir istihdam sağlamış olacak. Yine Sorgun Belediyesi tekstille ilgili yapmış olduğu çalışmalarla yaklaşık 650 bin kişiye yakın bir istihdam hedeflemektedir. Ve bununla ilgili çalışmaları yapmaktadır. Sorgun Belediyesi olarak bizler biraz önceki çizdiğim çerçeve doğrultusunda mümkün olduğunca bu üç tane sac ayağın üçünü de aynı oranda güçlendiren, kuvvetlendiren, çıtaları üst üste koyarak ilerleyen bir belediyecilik anlayışıyla hareket etmeye çalışıyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi önümüzdeki yıllarda yine Sorgun Belediyesi'nin yapacağı işler mutlaka olacak. Biraz sonra size vereceğim basın açıklamasında aklımızda olmayan, şu an için benim aklıma gelmeyen bir sürü yapmış olduğumuz işler var. İşte çağrı merkezinden tutun da SCADA sistemine kadar daha birçok işi Sorgun Belediyesi bir yıl içerisinde hayata geçirdi, yaptı. Ben bir söz vermiştim, demiştim ki ben belediye başkanı olursam kısa sürede çok uzun mesafeler alacağımıza söz veriyorum demiştim. Allah'a hamdolsun bir yıllık bir kısa süre içerisinde çok uzun mesafeler aldık. Vatandaşımız da bunu takdirle karşılıyor. Onların takdirleri, övgüleri, duaları bizleri de mutlu ediyor.
Peki başkanım, şimdi Türkiye'deki bütün belediyelerin durumu 3 aşağı 5 yukarı aynı.
Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onları da alabilirim.
Yani bir sürü borç var.
Hı hı.
Siz herhangi bir yani Dünya Bankası'ndan, Dünya Bankası'ndan ya da herhangi bir iktidar hükümet kanadından herhangi bir destek ya da proje birlikte bir işler yaptınız. Yani tamamıyla belediyenin kendi bütçesiyle bu bir yıllık süreçte yapılan hizmetler var.
Evet. Hı hı.
Nasıl gerçekleştirdiniz? Hani bu kadar proje yaptık diyorsunuz. Yani sosyal anlamda da bayağı bir projeler var.
Evet. Şimdi çokça da sorulan sorulardan, merak edilen konulardan bir tanesi bu.
Biraz önce de söylediğim gibi biz Sorgun Belediyesi'nin 5 yılını programladık. Sadece bir yılını değil, 5 yılını programladık. 5 yılını programladığımız için biz mümkün olduğu kadar gereksiz harcamalardan kaçınan, tasarrufu benimseyen ve yapılan işlerin de takibini yapan, yani işte bu iş yapılsın, işte kaça yapılırsa yapılsın mantığıyla değil, biraz daha böyle yapılması gereken iş nedir? O yapılsın ama o da belli bir fiyata yapılsın. Yani işte kaça yapılırsa yapılsın mantığıyla değil, hem fiyatı sorgulayan hem de yapılmasını gerekeni sorgulayan bir belediyecilik anlayışıyla hareket ettiğimiz için kaynağı doğru yerlere aktarmayı seçiyoruz. Yani böyle gereksiz yerlerden ziyade daha doğru yerlere harcadığınız zaman kaynağı kısmen bulabiliyorsunuz. Tabii ki çok mu kolay yapıyoruz? Zorlandığımız zamanlar oluyor. Ekonomik olarak zorlandığımız zamanlar oluyor. Problem çektiğimiz zamanlar oluyor. Ama hamdolsun bunların hepsinin üstesinden geliyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de geleceğiz diye umut ediyorum. Öyle düşünüyorum. Ama vatandaşımız şunu bilsin, Sorgun Belediyesi son bir yıl içerisinde 1 TL kredi kullanmadı. Çekmedi. Cenab-ı Hak nasip kısmet ederse yine çekmeyeceğiz. Kredi çekmeden 5 yılımızı doldurmayı hedefliyoruz.
Başkanım zaten bu şekilde giderseniz biz de halktan aldığımız hani duyurulara göre bu koltukta 5 yıl değil bir 15 yıl oturursunuz inşallah.
O Cenab-ı Hakk'ın takdiri, yapmış olduğumuz işlerin hiçbirisinde seçimi düşünerek yapmadık.
Evet.
Yani bir sonraki seçimde şöyle olsun, işte bunu yaparsak şöyle puan gelir, bu puan gelir, şu olur, bu olur düşüncesiyle hiçbir işi yapmadık. Cenab-ı Hak kalbimizi biliyor, yapmış olduğumuz işlerin tamamında ve yapacağımız işlerin tamamında da
Onun gözü zaten belli çünkü göreve geldiğinizde ilk bir yıl içerisindeki yaptıklarınızı sayınca bunlar bir 10 yıla sığacak işler aslına bakarsanız normalde ve seçime son 6 ay ya da bir sene kalası hızlandırılacak işleri siz gelir gelmez yaptınız.
evet,
Yani seçime oynamadınız zaten belli kesin parayla yapılan her şey.
aynen,
Genelde son bir yıl içerisinde bu tarz şeyler saklanır hep.
İşte bunlar esas.
evet,
Yani biraz şeydir bu siyasi göz boyama gibidir hep.
evet,
Yani biz bu şekilde gördük hep daha ilk defa hani böyle bir Sorgun Belediyesi'nin doğruyu söylemek gerekirse ilk defa bu kadar adil şekilde çalıştığını ilerlediğini gördük.
evet. İnşallah daha güzel işler yapacağız. Bizim hedefimiz o. Üzerinde çalıştığımız çok büyük projeler var. Uğraştığımız şeyler var. Bunları yavaş yavaş ilmek ilmek böyle döşeyip Cenab-ı Hak nasip kısmet ederse Sorgun'u göreceksiniz. 5 yıl içerisinde çok farklı bir noktaya taşıyacağız. Seçim noktası da Cenab-ı Hakk'ın takdiridir. Ben aday olduğum zaman da aynı şeyi söyledim. Cenab-ı Hak nasip kısmet eder, takdir ederse olursunuz.
Kısmet etmez, takdir etmezse olmazsınız. Dolayısıyla bu işlerin tamamını da şöyle düşünüyorum. Siz her şeyi yeniden yapın. Bütün sorunu yeniden inşa edin. Ama Cenab-ı Hak takdir etmezse o işin olmaz. O yüzden bu işlerin tamamı Cenab-ı Hakk'ın takdiridir diye düşünüyorum. Biz bu 5 yıl içerisinde alabildiğimiz kadar dua alacağız. Bizim niyetimiz o.
Evet, önemli olan da o başkanım.
Evet, aynen.
Çamlık TV'nin de ilk konuğu.